Yine bir torba yasa klasiğiyle yasama tekniğine uymayan bir yasama faaliyetine maalesef devam ediyoruz. sekiz ayrı kanunda ve Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği dört düzenlemeyi içeren bir torba yasa. Bir torba dolaştırılıyor. İlk önce kurumların bu torbanın içerisine ihtiyaçlarını atması isteniyor. Onlar ihtiyaçlarını attıktan sonra hiç ihmal edilmeyen sermaye ve ayrıcalıklı müteahhitlerin de talepleri dikkate alınıyor. Onlar da torbanın içerisine atılıyor. Daha sonra önümüze bir yasa teklifi olarak maalesef geliyor. Akabinde de bu torbaya yetişenler yetişiyor, yetişemeyenler bir sonraki torba yasaya geçmek için sırasını bekliyor. Her torba yasa ile ilgili aynı eleştirileri gündeme getiriyoruz. Peki bıkmıyor muyuz bu eleştirileri gündeme getirmekten? Hayır, İktidar bu yasama tekniğine uymayan torba yasa alışkanlığından vazgeçmediği müddetçe biz de kendilerine ayna tutmaya devam edeceğiz ve yaptıkları bu işlemin sadece ve sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni işlevsiz hale getirmekten başka hiçbir işe yaramayacağını ifade etmeye de buradan devam edeceğiz. Bu yasa teklifinde ayrıca Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği dört düzenleme de yer alıyor ve yasalaşmak için sıra bekliyor. Rahmetli Özal bin dokuz yüz seksenli yıllarda canım anayasayı bir kez ihlal etmekle dünya yıkılacak değil ya dediği zaman çok büyük siyasal tartışmalar çıkmıştı. Niye? Çünkü o dönemlerde dahi bir darbe anayasası ve darbenin hemen akabindeki yıllarda dahi hem devlette hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hem kamuoyunda o kadar bir anayasa duyarlılığı vardır ki anayasanın bir kez dahi ihlal edilmesi bu devletin, bu meclisin ve bu toplumun kabul edebileceği bir şey değildi. Sonraki iktidarların da meclislerin de Anayasa Mahkemesi'nden dönen iş ve işlemleri elbette oldu. Ama bunların birçoğu anayasayı bile isteye ihlal etmekten ziyade meclisin ya da iktidarın yapmış olduğu düzenlemelerle ilgili Anayasa Mahkemesi'nin anayasayı yorum farklılığından kaynaklanan iptalle ilgili düzenlemelerdi. Oysa son yıllarda iki bin on dörtten itibaren anayasanın fiilen askıya alınmaya çalışılması, hele hele iki bin on sekiz yılından itibaren Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtikten sonra da anayasa artık her geçen gün bilerek, isteyerek ihlal edilen, yok sayılan ve adeta ülkemizin bir anayasasızlaştırma sürecine doğru hep beraber girdik ve hala onun izlerini yaşıyoruz. Son yıllarda Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği kadar düzenleme emin olun Türkiye siyasi tarihinde iptal edilmemişti. Sen yürü, yasa arkandan gelir. Sen yürü, anayasa değişikliği arkandan gelir zihniyeti anayasanın ve yasaların içselleştirilmesinden ziyade araçsallaştırıldığı bir siyasal iklime ve düzene tekabül ediyor. Biz burada maalesef hemen hemen her yasada mesaimizin birçoğunu Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği kanunları şeklen yeniden çıkarmakla uğraşıyoruz. Çoğu zaman da Anayasa Mahkemesi'nin iptal gerekçelerini karşılamaktan çok sadece onları yeniden Anayasa Mahkemesi bir kez daha iptal edinceye kadar yasallaştırarak adeta sıra savuyoruz. İşte anayasasızlaştırma dediğimiz şey tam da bu. Anayasa Mahkemesi'nin iptal edeceğinizi bile bile Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararındaki iptal gerekçeleri karşılanmadan bunları olduğu gibi Anayasa Mahkemesi'ne yeniden gidecek şekilde yasallaştırmak bir anayasasızlaştırmadır. Anayasalar nitelikli çoğunlukla kabul edilir. İşte referandumsuz kabul için üçte iki bir çoğunlukla anayasaların Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden kabul edilmesi lazım. Yasalar ise bildiğimiz gibi basit çoğunlukla. Bunun sebebi nedir? İster iktidar olsun, ister meclis çoğunluğunu elinde bulunduran iktidarlar olsun, bir toplumsal sözleşme olan anayasada bütün toplumsal kesimleri güvence altına alan ilkelere uygun bir yasama faaliyeti yürütülsün diye anayasalar nitelikli çoğunlukla değiştiriliyor. Eğer siz nitelikli çoğunlukla bütün toplumsal kesimlerin toplumsal barış için adeta güvence kaynağı olan bir anayasayı yok sayarsanız aslında farklı toplumsal kesimlere biz sizin kaygılarınızı dikkate almıyoruz gibi bir yaklaşım içerisinde bulunuyorsunuz. Dolayısıyla anayasaların basit değil nitelikli çoğunlukla kabul edilebilme şartı toplumsal barış için bu ülkede iktidarlara karşı kendisini güvence altına almak isteyen bütün farklı kesimler için bir toplumsal barış ihtiyacıdır. Şayet bu ülkeyi anayasasızlaştırırsanız, Sayın Özal'ın canım anayasayı bir kez delmekle ne olur sözünü siz her yasada Anayasa Mahkemesi iptal edinceye kadar buradan yasallaştırırız. Daha sonra Anayasa Mahkemesi iptal edince icabına bakarız anlayışıyla hareket ederseniz ortada ne toplumsal sözleşme bırakırsınız, ne devlet bırakırsınız, ne kurum kültürü bırakırsınız, ne de nitelikli bir kamu bırakırsınız. Onun için buradan sizlere özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Bu yasanın içerisinde dört tane düzenleme yapıyorsunuz. Anayasa Mahkemesi'nin iptal etti ama emin olun tamamı Anayasa Mahkemesi'ne tekrar geri dönecek ve siz bu iptal gerekçelerini karşılamamış olacaksınız diyor.